Yavrum. Hani neredesin yavrum? Neredesin Emine?
Abi 2 saattir arıyorum ama ulaşamıyorum sana ya.
Neredesin yavrum? Gel hadi yavrum.
Anladım.
Gel ne olursun gel.
Bugün itibariyle Denizli'ye geleceğim ben ama. Sizle mi görüşebiliriz?
Gel yavrum.
Vaktiniz yok mu?
Neredesin yavrum? Yavrum.
Ya benim görüşebileceğim bir numarası versin ya bana.
Yavrum dayanamam acılara.
Yeşim bak gel.
Bak abiye bak, abiye bak.
Yeşim bak elimde ne var bak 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 bak. Vereyim mi bunu sana?
Korkma gel ben buradayım.
Bitse.
Yeşim anneanne. Çocuk korkuyor değil mi orada?
Demin bizdeyken işte anne gitti dedi, o kadar, başka bir şey yok.
Onun da derdi başka.
Kocası mı yok?
Ölmüş. Allah ne veriyorsa hayırlısını versin.
Ha?
Allah ne veriyorsa hayırlısını versin.
Başınız.
Kaç kere şikayetçi olmuş.
Şiddet vardı, açlık vardı, her şeylik vardı çocuk.
Evin içine koyup yakmaya bile kalkışmışlar
Her şeyle vardı, şiddet de var.
Her şeylik vardı.
yani kızı. Annesi değil mi Ülkü? Evin içine koyup yakmış yani çocuğu.
Yavrumu yakmaya mı kalkmadı yavrum?
Yavrumu yakmaya kalktı.
Yine yavrusu var dedi yavrum. Gitti yavrum.
Yavrumu evlerde bir yerde yakmaya kalktı.
Şimdi temelli bıraktın. Yavrunu yavrum, yavrum.
Yavrum.
Yavrumu kesecekler yavrum.
Eminem bu kadar insan kadersiz mi gelirdi dünyaya yavrum? Yavrum insan ayrılır, boşanır gider, bu kadar kadersiz mi olurdu yavrum?
Tamam, kapat işini.
Şey, az dışarı yapın.
Sen girme, girme. Bir yerden tutma.
Aşağıyı toplamışlar. Kim topladı acaba?
Ayrılmışlardı zaten. Çocuğumu görmek istiyorum demişti. Geldi gördü. Ondan sonra kimse yani çocuğu ondan esirgemedi. Şey yapmadı. Ya bu sabah geliyor, kimse yok evde. Ağzını kapatıyor. Sırtından, boğazından, karnından, kolundan bıçaklıyor. Neyin olduğunu da biz de anlayamadık yani.
Peki ayrılık sebepleri neydi? Ne zaman ayrılmışlardı?
Bir ay oldu. Bir 8 ay önce daha ayrıldı. Boşanma davası falan açıldı. Tekrar barıştırdılar. Şey yaptık. Tekrar ayrıldılar.
İsimler neydi acaba?
Süleyman Yayla ile Emine Yayla
Çocuklar var mıydı?
vardı.
Ne kadar, ne çocuk, kaç tane çocuk?
1,5 yaşında kız çocuğu var.
Kız çocuğu annesinin yanında mı kalıyordu?
Annesinin yanında kalıyordu.
Baba ne iş yapıyordu?
Babaanne o işi Korucuk'ta oturuyorlardı onlar.
Süleyman Yayla ne işle meşguldü?
Şeyde taş fabrikasında çalışıyordu ama şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu ondan haberim yoktu yani.
Tamam. Teşekkür ederim.